Birinci satırda üç tane büyük ve içlerinde küçük küçük karelerimiz var. Onlar da bazıları siyah boyanmış. Birinci karedeki boyandıktan sonra sağ üstten sol alta doğru bir kare artmış. Artı altındaki iki karemiz, iki siyah karemiz üç siyah kareye dönüşmüş. Üçüncü karede sağ üstten sol alta doğru uzanan siyah karelerimiz ikiden üçe çıkmış. Aşağı doğru inen siyah karelerimiz üçten dörde çıkmış. İkinci satıra baktığımız zaman bir siyah burada ikiye çıkmış. Yani bu da sol alttan sağ üste doğru uzuyor. Burası üç olacak. Bu üçüncü karede o zaman. Üçüncü karede üç olan sadece D şıkkında var. Soruda ne sormuş? Bunun hikayesi neymiş? Her satırda yine üç karemiz var. İçerisinde beyaz küçük karelerimiz var. Birinci büyük siyah karenin içerisinde dört beş tane beyaz karemiz. İkinci siyah karenin içerisinde dört tane beyaz karemiz. Üçüncü siyah karemizde de üç, altı, dokuz tane beyaz karemiz var. Yani bu beşi bu dördü toplamış. dokuz edince buraya dokuz tane beyaz kareyi boyamış. üç, beş, dokuz, on tane de bu tarafta boyalı, beyaz boyalı karemiz olması lazım. üç, altı, dokuz, on tane olan bu var. Bu kaç tanemiş? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. yüzde yirmi üç işaretleyen yanlış. üç, beş, yedi, dokuz, on tane burada beyaz olması lazım. Çünkü yukarıda birinci ve ikinci karedeki beyaz kareler, küçük beyaz kareler toplanmış. Ederi üç, altı, dokuz tane buraya küçük küçük beyaz kareler boyanmış beyaza.
yüzde on dikkat eksikliği var yine. Dördüncü, yani şöyle bir, iki, üç, dördüncü satır burası. Ama burada birinci, ikinci, üçüncü satırda siyahlar artıyor. Dördüncü satırda artmıyor. Üçüncü satırda artıyor. Birinci satırda siyah bir küçük kare boyanmış. İkinci karede boyanan yer beyaza boyanmış. Sonra aşağı doğru kare sayısı ikiye artmış. Üçüncü büyük karede bunların ikisi birleşmiş. Üçüncü karedeki şekil oluşmuş. Yine bunların ikisi birleştiğinde üçüncü karedeki şekil B'de oluşur. A oluşmaz çünkü A'da bir tane boş beyaz alan var. Bizimkinde iki tane beyaz boş beyaz alan var. iki ve üçe baktığımız zaman burada bir herhangi bir ilerleme yok. üç buraysa üç bura olmuş. iki buraysa alt taraf iki bura olur. Doğru cevap B. Birinci satırda üç tane kare var yine. Siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah. Hemen altına geçmiş bu şekil. Aynen geçmiş. Hiçbir renk değişikliği olmadan siyah, beyaz, beyaz, siyah. Burada beyaz, siyah, beyaz, siyah. Aynı şekilde üste geçmiş. Alt, üst, alt. Burada örüntü alt, üst, alt. Alt, üst, alt olması lazım.
İkinci karedeki kareler siyah beyaz ilerlerken üçüncü karede siyah beyaz olmuş, beyaz siyah olarak ilerlemiş. O halde burada da beyaz siyah olarak ilerleyen altı geldiğinde siyah beyaz olarak ilerlemesi gerekiyor. Altta ve siyah beyaz olarak ilerleyen D. Solucanımız var. Solucan diğer karede hareket etmiş. Üçüncü karede düzleşmiş. Buradaki solucanımız bir kare ilerliyor. Birinci satırdaki solucan bir kare ilerliyor. Buradaki de bir kare ilerliyor. Bir kare ilerlediğinde buraya gelir. O da B. Buraya gelmez çünkü bir kare ilerliyor. Bir kare ilerlemiş, buraya gelmiş. Bir kare ilerlemiş, buraya gelmiş. Bu da bir kare ilerlemiş, buraya gelmiş. Bir kare ilerlediğinde buraya gelir. Buraya gelmez. Buraya gelir. Bunların ikisi birleşmiş. Birinci kare, ikinci kare, üçüncü kare oluşmuş. Üçüncü karedeki bu şekil oluşmuş. İki boyalı, iki boyalı, bir boyalı, bir boyalı, üç boyalı. Bir boyalı, bir boyalı, yanı boyanacak. Üçüncü karede de şu ikisi boyamış olacak. Yani sadece geriye sağda bir tane beyaz alan kalması lazım. Çünkü burada öyle. Dördüncü ve beşinci kareler boyanmış. İkisini birleştirdiğimizde dört beş boyalı olmuş oluyor. Çünkü burada dört, beş ve altıncı sütunlar birleştirilmiş. Üçüncü karedeki şekil oluşturulmuş. Birinci ve ikinci karedeki siyah boyanan yerler üçüncü karede beyaza boyanmış. Ve sonucunda E harfi oluşmuş. Birinci ve ikinci karedeki siyah harfler burada yine beyaza boyandığı zaman Ersin'in iç yüzünün i'si olan i oluşuyor arkadaşlar.
Siyah alanlar beyaza boyanmış. Bak burada siyah, şurası beyaz, şurası siyah, şurası beyaz. O halde burada da siyah alanlar beyaza boyanır. Geri taraf siyah olur. E I. Bugünlük de bu kadar. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.